Bismillahirrahmanirrahim. Acele, acele ayarları yapmam lazım. Acele ayar yapmam lazım. Yanlış ayarları gidiyor. Ayarlar. Bir iki kapıyı. 1, 2, 3. Tamam. Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yayında değilim ama yayında olduğumu sanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur abi. Buyur abicim. Allah belanı.
İyi misin hocam?
İyiyim. İyi. Hastayım değilim.
Sağlığınız yerindedir inşallah.
Değilim.
Yayın açmıyorsunuz kaç gündür. Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Kanalım yok. Bir de TikTok'u bırakmak istiyorum. Ani oldu.
Ha, TikTok hesabınızı mı çalındı?
Nasıl?
TikTok hesabınız mı çalındı?
Bilmiyor musun?
Şu an kanalınız yok değil mi? Biz size bir kanal verelim istiyorsanız. Hediye edelim.
İyi.
Vereyim mi?
Ahmet Hocam.
Evet, siz kimsiniz?
Kuzen benim 400 takipçili olan TikTok'u Ahmet Hoca'ya vereyim mi? Ha? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hamit, sesini aç Hamit. Benim 400 takipçili olan TikTok'u Ahmet Hoca'ya vereyim mi?
Yok ya, sen ya. Bu hocanın gerçek numarası mı? Evet hoca oğlum bu. Hocam merhaba.
Evet.
Kod göndersene Ömer, kod göndersene.
İyiyim abicim.
Benim
Benim saflarımdan yararlanarak kandırıyorlar, kandırıyorlar. Beni kandırmıyorlar aslında.
Ya
Allah kandırıyor.
Ne kandırıyor ya? Ne kandırıyor?
Allah kandırıyorlar güya. Yani ben kansam da olur, kanmasam da olur.
Allah
Allah kandırabilirler mi? Allah kandırabilir.
Ya hocam, Allah'a kandıramam.
Buyurun.
Ben size bir TikTok hesabı hediye edeyim, yayınlara gelirim. Ama bir şartla size o TikTok hesabını veririm.
Moderatör ben olacağım diyor.
Ve bakayım. Hayır, ben moderatörlük istemiyorum. Moderatör vermeyin bana. O Mehmet Taşova'yla muhatap olmayacaksın. Mehmet Taşova'yla konuşmayacaksın. Eğer kabul ediyorsan ben sana aç şimdi vereyim.
Efendim, telefonumu açmıyor ki.
Hayır, konuşmayın onunla. Konuşmayın. Aramayın. Beni arayın.
Ahmet.
Peki sen hangi gruptasın, hangi düşüncelisin?
Elhamdülillah.
Uyuşuyorsak teklifini kabul edeceğim.
Helal.
Yalan söyleme. Nasıl hangi düşüncelisin?
Hayır, yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum.
Hangi düşüncelisin?
Ben hangi düşünüyorum? Ben Müslümanım.
E tamam. Diyor ki Allah, ben Müslümanım diye bırakılacağını mı zannettin? Şeriata inanmıyor musun? İnanıyor musun? Dört yılda karşı evliliğe inanıyor musun?
Tamam. Ben Allah'a inanıyorum. Ben senin yayınlarına sürekli geliyorum. Mehmet Taşova ile muhatap olma. Benim 400-500 takipçili bir tane hesabım var. Adı falan ismi her şey değişiyor. Şu an orada kimse de takip etmiyor. Vereyim sana.
Anlarım, anlarım.
Şimdi yayınlarını aç.
Neden Mehmet Taşova'yla bu kadar zıtsınız yani?
Hocam ben Mehmet Taşova'nın yanlış anlamayın anasını götünden sikim orospu çocuğu pedofilinin teki. Küçük kızlar takip eden bir orospu çocuğu.
O da diyor ki ben yapmıyorum diyor.
Yalan söylüyor. Ben onun fotoğraflarını atayım sana.
Yok, o fotoğraflar yalan diyor. Neyse, çıkacak bir gün görünüyor.
Hayır, o fotoğraflar yalansa video kayıtları da yalan.
O zaman moderatör hiç kimseye vermeyeceğim.
Verme hiç kimseye moderatörü. Vereyim sana TikTok hesabını.
Bence en mantıklısı o. Çünkü ben zaten kendi kafama göre almak istiyorum.
Tamam.
Birisi onu al, birisi öbürünü al diyor. Baskı yapıyor ya.
Tamam, ben vereyim sana TikTok hesabını. Taşova'yla bir daha muhatap olmayacağına söz ver bana. Şeref namus sözü ver.
Tamam, önce şeyden rehberden sileyim.
Bir engelle onu.
Şeref namus üzerine söz verilmez. Allah üzerine söz veriyorum ki Mehmet Taşova yoktur. Hatta onun da iki tane daha var adamı.
Tamam.
Onlara ilgimi çekti.
Baran de bak, Baran bu fıklarda asla muhatap olmayacaksın. Senin tek muhatabın Mert Sönmez olacak. Bir de Mart olacak. Yo ben
Ne, ne sönmez? Adı ne?
Mert. Mert Sönmez.
Yani
Mert'i tanıyor.
Yok ben Ömer.
Mert'i tanıyor değil mi? Ömer'i de hallederim. Mert'i tanıyor değil mi?
Mert Sönmez, öbürü
Evet. Mart, Hamit, Mart Can. Mehmet Mart değil ha. Sadece Mart. Bu Mehmet Mart ayrı, bu Mart ayrı.
bir de başka isim var değil mi? Mert Sönmez.
Başka kimse yok. Sadece iki kişi.
Mart,
Bir dakika Ömerciğim. Ben halledeceğim zaten hesapları.
Ömer yok değil mi?
Ömer yok. Hiç kimse yok. Sadece Mert ve Mart. Ben bu TikTok hesabını sana vereceğim. Gir yayınlarını aç. Videolarını paylaş. Ben zaten hani 10 tane TikTok hesabı var. O TikTok hesaplarının olmasa çok umurumda değil. Ben vereceğim sana onu. Sadece iki muhatabın olacak. Mart ve Mert. Başka hiçbir muhatabın olmayacak.
Tamam. Tamam o zaman.
Sadece telefon bak bu Mart'ın numarası Telegram fotoğraflarını bana
Anlaştık. Bir dakika, gürültü var, gürültü var. Bir dakika. Söyle abicim.
Tamam. Sadece Mert ve Mart.
Ama canınız istediği zaman hesabı alacaksanız hiç vermeyin yani.
Hayır, canım istediği zaman almayacağım. Ben direkt tüm hesabın şifreleri, bağlantılar, e-postası hepsini senin üzerine yapacağım.
Tamam abicim.
Şifresini de değiştir, beni hesaptan atacağım. Ben hesaba alamazsın diyeceksin. Şifreyi değiştirsen alamam.
Değiştirmeyeceğim ya, değiştirmeyeceğim. Söz yeter.
Yo yo değiştir, al al, senin için kullan.
Değiştirmeyeceğim, değiştirmeyeceğim. Neden biliyor musun? Eğer beni kandırırsan TikTok'ta olmaz.
Ha. Ya ben seni kandırmam bak. Sen geçen sefer bana böyle yaptın gittim.
Söyle abi, söyle.
Gittim Mehmet Taşova ile işbirliği yaptım. Bizim moderatörü de attım Mehmet Taşova'yı geri verdim moderatörü.
Söyle abi.
Ben sana adam gibi şeref sözü veriyorum bak, yemin ederim şeref namus sözü veriyorum. Ben o TikTok hesabını sana vereceğim. İstediğin gibi yayınlarına her şeye devam et. Ama Mehmet Taşova Whatever'da sakın ama sakın muhatap olma.
Ben anlamıyorum ya.
Bak o adam
Demek ki zıt zıtarsınız siz.
o adam seni tehdit ediyor.
Zıtlık neden oluyor ya? Ben kimseye de zıtlık yapmak istemiyorum. Ben din anlatan biriyim. Kim hangisi olursa olsun anlatmaya çalışıyorum. Onlar bazılarını anlatmayacaksın diye baskı yapıyor. Söyle abicim.
Bunlar sana ne anlattı? Bunlar sana ne anlattı? Bana söyle, ben her konuda sana yardımcı olacağım. Benim abim var, avukat. Söyle.
Söyle abicim.
Hesap mı vereyim sana şimdi?
Evet.
Tamam yaz. Kullanıcı adı gir oraya.
Tek tek harfleri ver mesela.
U, U harfi, Uşak'ın U'su,
Evet.
Samsun'un S'si,
Evet.
Edirne'nin E'si,
Evet.
Rize'nin R'si,
Evet.
Van'ın V'si,
Evet. Küçük oluyor değil mi hepsi?
hepsi şu, hepsi şu. Kullanıcı adı girdim ben. İstanbul'un İ'si,
Evet.
Rize'nin R'si,
Rize'nin R'si.
evet, Trabzon'un T'si,
Trabzon'un T'si.
Urfa'nın U'su,
Evet.
Adana'nın A'sı,
Z oluyor herhalde.
Adana'nın A'sı, 3 tane de Lüleburgaz'ın L'si.
3. Yazdım.
3 tane Lüle, 3 tane L harfi.
Tamam.
Lüleburgaz'ın 3 tane.
Şifre
Bir sayı olarak bile bir koyacağım ben. Bu sen virtual bir.
1. İsrail Virtual
Şifre, şifre.
Hoca ama şimdi direkt canlı yemesin hocam.
1.
Direkt canlı yemesin hocam.
Açan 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 açan. Şimdi açan. Bir dakika. Ben YouTube'daydım. Ne diyor? Hakan gelmiş yayına. Selamünaleyküm demiş ama canlı yayında sınırlı şeyim var.
Nerede? Nerede yayındaydın?
Ki yayındaymışım ama yayında kimse biliyor, duyamaz. Neden biliyor musun?